Zile'mizin Belediye Başkanı Sayın Şükrü Sargın'ı konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum efendim lütfen.
Sayın Valim, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcım, değerli hemşerimiz, sayın milletvekillerimiz, sayın belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, Zile Belediye Başkanı olarak hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ahmet Başkanım, her sene en uzun konuşmayı ben yapardım, hatırlıyorsun değil mi? Evet. Bu altıncısı yapılan, demek ki iki bin on dokuzda benim ilk kazandığım zaman gelmiştim. Ondan bu tarafa hiçbir mazeret uydurmadan, kızmadan, küsmeden, darılmadan Tokat tanımında bulundum. Kimseye tavır da yapmadık. Evet. Onun için bu organizasyonu düzenleyen TOKKOM Başkanlığı'nın nezdindeki diğer bütün ilçelerimizdeki derneklerimizin hepsine teşekkür ediyorum. Tokat'a gitmek gerek, Zile'yi gezmek gerek diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.